Merhaba arkadaşlar. Şimdi pankreas ve dalak maketimizi inceleyeceğiz. Pankreas, sindirim sisteminin yardımcı organlarından olup karın arka duvarında yerleşmiş retroperitoneal bir organdır. Şurada gördüğümüz yapı duodenum, ince bağırsakların birinci bölümünü oluşturur. Duodenumun dört bölümü vardır arkadaşlar. Pars superior, pars descendens, pars inferior ve pars ascendens. Bu dört bölüm C harfi şeklinde bir yapı oluşturur ve pankreasın başı da buraya yerleşmiştir. Pankreasa gelince pankreasın üç bölümü vardır. Duodenumun oluşturduğu bu boşluğa oturan kısmına kaput pankreatis denilir. Daha sonra gelen bölümüne korpus pankreatis denilir. Dalağa doğru uzanmış olan son kısmına ise cauda pankreatis adı verilir. Korpus ile kaput arasındaki bölümü ise kollum ismi verilir. Hemen pankreasın <clears throat> cauda bölümüne komşu olan yapı ise dalaktır arkadaşlar. Pankreasın üzerinde truncus coeliacus'u görüyoruz. Truncus coeliacus'un 3 tane ana dalı vardı. Bunlar arteria gastrica sinistra, arteria lienalis ve arteria hepatica communis. Arteria hepatica communis daha sonra arteria hepatica propria ve arteria gastroduodenale isimli dallarına ayrılıyor. Şurada ise vena lienalis'i görüyoruz. Vena mesenterica inferior, vena lienalis'e katılmış. Şurada da vena mesenterica superior'u görüyoruz ki vena mesenterica inferior'un katıldığı vena lienalis ile <clears throat> vena mesenterica superior birleşerek vena portayı oluşturmuşlar. Hemen vena mesenterica superior'un yanında da arteria mesenterica superior yer almış. Evet. Maketimizin <clears throat> diğer tarafına bakalım. Az evvel söylediklerimizi tekrarlayalım. Truncus coeliacus, arteria gastrica sinistra, arteria lienalis, arteria hepatica propria, arteria hepatica communis. Daha sonra arteria hepatica communis, arteria hepatica propria ve arteria gastroduodenale dallarına ayrılmış. Burada da şöyle arteria pancreatica duodenale superior dalını görüyoruz ki arteria mesenterica superior'dan ayrılan arteria pancreatica duodenale inferior ile anastomoz yaptığını görüyoruz. Az evvel söylediğimiz gibi arteria mesenterica superior ve vena mesenterica superior burada yer almış. Arkadaşlar şurada pankreasın kanallarını görüyoruz. Pankreasın ana kanalı ductus pancreaticus major. Onun üzerinde ise ductus pancreaticus accessorius'u görüyoruz ki her ikisi de duodenumun pars descendensine yani ikinci bölümüne açılırlar.
Ductus pancreaticus major'un duodenuma açıldığı kısımda bir kabartı oluşur. Buna papilla duodeni major ismi verilir. Eğer varsa ki her insanda olmaz, ductus pancreaticus accessorius'un açıldığı kısımda oluşan kabartıya da papilla duodeni minoris ismi verilir. Ductus pancreaticus duodenuma açılmadan önce ductus choledochus ile birleşir ve daha sonra duodenuma açılır. Bu açılma bölgesinde yukarıdan aşağı doğru oluşan kabartıya da plica longitudinalis duodeni ismi verilir. Evet. Şuradaki yapılara tekrar bakalım. Vena lienalis, vena lienalis'e katılan vena mesenterica inferior ve vena mesenterica superior, üçü birleşerek vena portayı yaptılar. Yanlarında da ductus choledochus var. Şurada da arteria mesenterica superior ve truncus coeliacus. Evet, bu maketimiz de bu kadar arkadaşlar.